Herkese merhaba. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bir çemberde açı sorusu. Hemen sorumuza geçelim. Şimdi sorunun çözümüne şöyle başlayalım. Eğer biz B ve E noktalarını birleştirecek olursak A E B açısı doksan derece olacaktır. Çünkü A E B açısı çapı gören bir çevre açıdır. Ve B ve D noktalarını birleştirdiğimiz zaman A B D üçgeninin bir ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Bakın çünkü B E uzunluğu hem yükseklik hem de kenar ortay olmuştur. Şimdi biz çemberimizin merkezine O diyelim. O ve C'yi birleştirdiğimiz zaman şurası doksan derece olacaktır. Çünkü C teğet noktası ve çemberimizin yarıçapına R dersek şu A O'ya R, O B'ye de R deriz. Bu durumda A B'nin uzunluğu iki R ise B D'nin uzunluğu da iki R olmalıdır. Şimdi A B ile C D birbirine paralelse yükseklik her noktada aynı olacaktır. Bakın şuraya K noktası dersek D K'ya da R diyebiliriz. Bu durumda B K D bir otuz altmış doksan üçgeni olmuştur. Şuraya otuz, şuraya altmış diyeceğiz. Çünkü bakın dik kenar hipotenüsün yarısıdır. Ve A B D'nin biz ikizkenar üçgen olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla şuralara on beş on beş diyebiliriz. İki iç açının toplamı üçüncü açının dışına eşit. Z kuralından şuranın tamamı da otuz olacaktır. Dolayısıyla şu açıya on beş derece kalacaktır. Bizden istenen açı on beş olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Ayrıca herkesin yeni yılını kutlarım. Her şey gönlünüzce olsun.